Merhaba arkadaşlar, Mehmet'le Hüseyin kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Şimdi Hüseyin'i korkutacağız. O şimdi tuvalette, dün gece korku filmi izlemişti. Ve şimdi onu korkutacağız. Acaba kim bilir ne tepki verecek. Hadi izleyelim şimdi. Dur, şimdi ben kamerayı şöyle koyacağım. İşte şöyle güzel görebilirsiniz. İşte Hüseyin yine manyaklaştı. Ben şimdi işte böyle yapacağım onu. O şimdi bakın şimdi. Hüseyin. Bir çıkar mısın?
Ne abi ya?
<laughs>
Lan! Abi şaka mı bu şimdi ha?
Evet. İşte bu benim dostumdur.
Abi ne yapıyorsun lan?
Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklayın. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.